Benim en sevdiğim. Onu ilk gördüğümde her gece yatarken onu düşünüyorum. Böyle güzel kız senin gibi bir adama bakar mı? Sonra bir gün bakıyor. Eriyorum lan. Eriyorum. Allah'ım diyorum, ben bu kızı hak edecek ne yaptım? Sonra diyorum ki Tevfik, bak değişeceksin. Bu kız için değişeceksin.
Ama dedim sana Tevfik. Gidelim dedim.
Tevfik hoşlanıyor benden.
Okuma.
Anadolulu, cahil. Ona güven verirsem, sevgi verirsem en kolay onu kendi tarafıma çekebilirim. Bir haftaya aşık olur bana.
Ne bir haftası be? İlk günden aşıktım zaten.
Sevdiğini son defa gördüğünü bilmek mi daha zordur? Onu son defa görememek mi?
Nurcan, bak bu dörtlük sana.
Üstümde umut yazılı gemimdin. Ne sahiller bekledim, bazı sular derindi. Bazı zaman bir, bazı zaman tekildin. Sen her zaman tehlikeli, ben her zaman tekindim. Beraber bindiğimiz her doğrudan tekindin. Seksen biri yalan, benim için tekildin. Yağmurun kırık saçlarındın. Biriyim şu dünyanın aşka muhtaçlarından. Birisin şu dünyanın aşka utançlarından. Sayende soğudum aşka inançlarımdan ama kıyamadım. Sigara izmaritin kül tablanda. Atamadım hasretini odamdan. Değişir kıyafetini astığım duvardan. İndiremedim yeniden özlemin firarda. Bir kere görsen, bir kere koklasan, pamuksu yanaklarına dokunsan ne olur. İçimde fırtına, gözlerimde dolu. Gelemedin de hala yoksa bulamadın mı yolu? Gamzelerin koğuş, içimde ben hapisim. Umut ancak bir delinin terapisi. Kanımla gezerken aşk ağıtıyor anemisi. Ben artık yoruldum, biraz sen ara desin. Duvarlar sızdırırken derdimi, artık tanıyamıyorum haliyle kendimi. Sustum, gözlerim anlatırken derdimi. Tanıyorum seni, sevseydin gelir gelir.
Gelsen ne olur, kalsan ne olur, sarsan ne olurdu.
Ben iki dünyaya sığdıramamıştım seni, sana olan sevgimi. Sen beni kime ve nerelere sığdırdın bilmiyorum ama son cümlelerim şunlar olsun.
Aşkı bulurduk, mutlu olurduk.
Hoşça kal. Ben seni çok sevdim.
Sen de sevseydin.
Sen beni bu hale getirdin. Yani sen beni kandırdın ya.
Gelsen ne olur, kalsan ne olur, sarsan ne olurdu.
Sen beni kandırdın, sen sevmedin.
Aşkı bulurduk, mutlu Olurduk. Sen de sevseydin.
Elinden kayıp giden anlarsın, kalbimi yatırdığım en eski ranzasın. Ben hala ıslahım, sen güneşten dalmasın. Ben hala yağmurum, sen buğulu camdasın. Beraberse günahlarıma var mısın? Karnımda döner dolaşır bir asker ağrısı. Ben hala ölüyüm, sen hala canlısın. Ben hala damarımda, sen hala kanlısın. Kalbimi istemiştin, uykumu getiriyorsun. Hala yalnızlıkla çelişiyorsun. Karnımı doyurmuyorken vaatlerin, özlediğim yıllara sükunetini serpiyorsun. Konuştukça dökülüyorsun. Geriye çekildi seni bekleyen tüm denizler. Ben dahi benim gibilerin gözünden düşüyorsun. İşte tam bu yüzden düşüyorsun. Aşkı anlatıyor tüm küllerim. Hiçbir zaman nefreti sümkürmedim. Yakamozun gözyaşı dökülmedim. Yalnızım ama bu gece gülmedim. Yangın var ellerimde, göz çukurlarımda yasın. Adın çarpmaya doyamadığım dert kayası. Aşk ekmeğim, varlığın olunmayası. Yolladım begonyaları kurutmayasın. Aşk gözlerim telasında. Yaşayamıyorsam ölüyorum en azından. Aşk bileti bir gitarın melasında. Bir seni unutmadım tel örgülerin arasında. Ben hala siyahım, dermanı yok rengimin. En gözde parçasısın sevgimin. Acısı gözlerine siniyorsa sevgimin. Hatırası kalır bir ıslak mendil mendil.
Gelsen ne olur, kalsan ne olur, sarsan ne olurdu. Aşkı bulurduk, mutlu olurduk. Sen de sevseydin. Gelsen ne olur, kalsan ne olur, sarsan ne olurdu. Aşkı bulurduk, mutlu olurduk. Sen de sevseydin.
Benim en sevdiğim. Onu ilk gördüğümde her gece yatarken onu düşünüyorum. Böyle güzel kız senin gibi bir adama bakar mı? Sonra bir gün bakıyor. Eriyorum lan. Eriyorum. Allah'ım diyorum, ben bu kızı hak edecek ne yaptım? Sonra diyorum ki Tevfik, bak değişeceksin. Bu kız için değişeceksin.
Ama dedim sana Tevfik. Gidelim dedim.
Sevdiğini son defa gördüğünü bilmek mi daha zordur? Onu son defa görememek mi?